Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Piggy oynuyoruz.
zombi Piggy.
Zombi pigisi.
Hadi başlayın başlayın direkt.
Babam Aray bir Şuşi.
Utku'yu aldım.
Şuşi'yi seviyor mu Utku?
Utku varmış.
Ee, öldüm ben öldüm.
Ya hayır başlatalım.
Arkadaşlar şimdi ölmenin yollarını yok göstermiyor.
Aa, ben kapıdan
Adalet değilsin yani.
Ölmüş.
Lan!
Allah. Bir dakika. Yok canım.
Ara. Ben kaçamadım.
E, Piggy oynuyoruz da birazdan göndersem olur mu?
Hadi. Kaçtım.
Ben de kaçtım bayağı.
Piggy.
Ben video çekmeyeceğim daha.
Aa, Furkan. Hani var, biz adalet olalım mı? Hem ölmeyiz.
Yok ya. Arkadaşlar şimdi kaçtı. Dans ediyoruz.
Allah belanı, Piggy arkamdaymış. Korktum ya.
Ya ben ölmem ya.
Allah belanı versin seninki.
Geberirsin.
Piggy öldür beni, öldür. Vallahi Piggy tek ben yokum. Vallahi bak Piggy. Piggy abi yaşasın Piggy abi. Öldü mü?
Öldüm lan.
Oha öldürmedi lan beni. Bot var. Oyun bitti.
Hadi arkadaşlar şimdi Utku bizim aynı haritayı seçelim.
Play'e bas.
Sanatların yerini biliyoruz, çıkıcında kırarız tahtaları.
Aa beyaz anahtar. Aa biz ana omuzlarla bir anahtar yapalım mı?
Ya bir konuşma. He demir bir bölelim, ondan sonra beyazı boyayalım, olur biter işte. Utku kafan mı güzel senin? Yakışıklı mı yani? Yok ya, senin kafan kötüydü. Utku hani bizim oynadığımız harita var ya, hep onu seç. Oha lan dört kişi.
Hangi harita mi?
Baş şu.
Metro mu?
Kaç kişi bunu seçti ortada şey. Ortada şeytan, ortada şeytan, ortaya seçmiyorum ben.
Bot.
Bak. Bak Piggy, baba bak. Baba bak, baba bak.
Aa, bunu keselim mi?
Zombi seçip Utku sen anladım.
Hakikaten zombi değil mi?
Lan çok iyi. Lan. Senin kafan güzelse benim de sa benim de saçlarım çekil önümden çekil.
Milyon biliyorum.
Senin kafan güzelse benim de saçlarım çekil lan önümden çekil.
Aa, o...
Babanın kon.
Ben ok alamıyorum.
Bab
Çünkü ben aldım.
Niye alıyorum? Biz Furkan beraber gezebilir miyiz?
Gerçek.
Anahtar var bak orada.
Ben şurada eğilip gideyim ya. Merhaba. Bir tek size biz giremiyormuş.
Merhaba. Lan çekil, çekil, çekil abla.
Açıldı. Furki neredesin? Ha buradasın.
Selam.
Aylin neredesiniz?
Bileyim.
Ana pige çıktı bana alt katına. Ya da ben korkmuyorum lan, bu seferlerde korkmuyorum. Korkmayacağım, sönmeyeceğim, bu yıllarda sönmeyeceğim.
Ben öldüm ama.
Ok bende de arkadaşlar.
Lan mermisi yok, ne işe yarayacak?
Peki lan.
Aa, bir zombi zombi.
Hayır, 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 hayır.
İnşallah ölürsün ben.
Aa, benim peşimde.
Ben çok gencim, gebermek istemiyorum.
Furkan öleceksin.
Ya baban hızlı koşma gücümü kullandı.
Açılın şerefsiz.
Az kalsın.
Oğlum kapıda bakta kaldım.
Bug bug'ında kaldım oyunun bug'ında. Kapat. Kapat lan. Kapıyı kapat kapıyı.
Açarız.
Lan. Lan yürüyün gidin. Ana. Ana baba kork.
Piggy peşimde arkadaşlar.
Mavi mavi al. Mavi anahtarı aldı. Yok lan alamam.
Furki neredesin? Furkan neredesiniz?
Ben, ben odaya kapandım.
Neden?
Korkudan.
Depresyona mı girdin?
<laughs> Yok ya, tuvaletim geldi de.
<laughs> Ciddi misin?
İki saat seçeyim dedi. Aa, peki peki Allah rızası için beni bırak. Baba, biz daha çok genciz. Yaşlıları öldür. Onların zamanı dolmuş.
<laughs> Moruk zamanları.
Ananı
Bakın ben taktik buldum. Piggy buradan girerse ben de buradan çıkacağım.
satayım. Lan! Lan kaç kaç bir bir Arkadaşlar beni de alın.
Utku sen öldün mü?
Babam korkudan altıma işiyorum.
Etrafı da gözetmeyeyim de. Bakın taktiğe gel.
Ya ben onu biliyorum ki ya. Defol git.
Piggy arkamdaymış ama.
Çekici buldum arkadaşlar, sağ olsun kankilerim. Beyaz kankili.
Furkan Piggy peşimde çık git. Furkan çık git. Oğlum çık.
Çık çık çık. Aa lan çöp kutusunu kendime vurdum ama.
Amatör müsün?
Amatör, amatör, akatör. Lan lan. Burayı niye kıramıyor?
Hayır.
Bana ne? Neyse.
<laughs> Sinan Doğukan mı?
Arkadaşlar kapının arkasında saklanıyoruz.
Allah!
Lan kamera koymuş lan peki.
Kamera değil o.
Ne?
Ses algılıyor. Senin sesinden nerede olduğunu anlıyor işte.
Korkaklar.
Lan bacağımı
Orada tavuk.
Play play.
Orada tavuk.
Lan bacağımı kırdım.
Lan play'e bas. Furkan hadi başlıyoruz.
Orada tavuk.
Lan bacağımı kırdım.
Ha daha ölenler kimse ölmemiş.
Bacağımı kırdım.
Daha üçüncü defa
Arkadaşlar bu Utku şeyi yüzünden bacağımı kırdım.
İyi ki ölmüşüm.
Lan bak sen de ölmüşsün.
İyi hani.
Ben de öldüm.
Oh canım desin.
Yeah yeah yeah.
Lan ben çıkıyorum ya, bu nedir?
Yani pek oyunda.
Çıkmayın ya.
Ha.
Çıktım hadi gidelim.
Ben de.
Şey lanetli eve girelim mi?
Olur. E o zaman bir de buraya kadar da arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Arkada.